Merhaba arkadaşlar. Yürüyüş ayakkabısına dikkat edilecek 4 tane husus vardır. Bunların dördünü de buraya sergileyeceğim şimdi size. Birincisi bileksiz ayakkabılar. Bileksiz ayakkabılar kendi arasında ikiye ayrılır. Gore-Tex ve tabanı Vibram olmak üzere ikiye ayrılırlar. Genelde düz arazilerde çok tercih edilirler. İkincisi waterproof ayakkabılar, bilekli ayakkabılar. Waterproof ayakkabılar da genelde kış aylarında çok kullanılır. Yine bilekli olmasından dolayı bileğin dönmesini engeller. Üçüncü ayakkabılar Gore-Tex ve tabanı Vibram ayakkabılar. Bu da dört mevsim ayakkabılar diye geçer kendi aramızda. En çok tercih edilenlerden bir tanesidir. Ve önde çift destek sistemi vardır. Dördüncü model çarşaf bant dediğimiz zirve ayakkabıları vardır. Zirve ayakkabının en büyük özelliği 4/1 tabandır. Genelde yürüyüşlerde 3/1 taban çok tercih edilir. Kendi arasında bunlar da 2/1 taban, 3/1 taban, 4/1 taban diye 3'e ayrılır. En çok ama tercih eden genelde 3/1 tabandır. Bilekli ayakkabıyı çok tercih ederiz. Bileğin dönmesini engeller. Bu anlatacaklarım bu kadardır. Ekvator ailesi olarak teşekkür ediyoruz.